Arkadaşlar merhaba. Bugün Camtasia eğitim serisinin beşinci serisindeyiz. Bugün e, Voice Narration, Audio Effects, Visual Effects göstereceğim. E, öncelikle bu ne işe yarar arkadaşlar? Bunu söyleyeyim. Burada mesela şu Start Voice Recording dediğinde diyeyim mesela şu şunun başladığı yerden itibaren mesela şu stop dedim. Bir tane ses dosyası kaydediyor arkadaşlar. Masa üstüne alalım. Adı da deneme bir olsun. Gördüğünüz gibi arkadaşlar deneme bir. Kaç saniye sürdü? İşte birkaç saniye sürdü arkadaşlar. Mesela şuradan itibaren almak için stop dedim. Buna da deneme iki olsun. Deneme iki. Bunu masa üstüne kaydedelim. Ee, bu biraz daha kısa oldu. Tutamıyorum. Biraz daha uzun kaydedelim. Heh. Buna da üç olsun. İşte Narration üç. Masa üstüne kaydedelim. E, şunu aşağı indirelim. İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi az önce şu şey kısmı, şurada kısımdan devam ettim. Şu kısımdan devam ettiriyorsanız yine buna basacaksınız. Öyle öyle arkadaşlar. Ee, eğer sesiniz çıkmıyorsa arkadaşlar şuradan hat girişi ya da başka bir mikrofon seçebilirsiniz. Ee, sesi güzelleştirme şeyi de var. Efekti de var arkadaşlar. Bu bu işe yarıyor. Şunları sileyim. Şunu da sileyim. Ee, audio effects arkadaşlar. Bu da örnek veriyorum. Şuradan çok olan ses e, çok olan sesi çoğaltıyor. Bakalım. Hı. Evet arkadaşlar, bunlar sesi dengeliyor. Mesela bu arada cızırtı varsa yok ediyor. Bu da e, mesela kısık sesleri yükseltiyor. Mesela bir yerde benim sesim kısık çıktı mı onu yükseltiyor arkadaşlar. Bu mesela girişe biraz daha böyle sakin başlatıyor. Bu da girişi, çıkışı da sakin bitiriyor. Şimdi sesi açmak istemiyorum arkadaşlar. Çok ses var. Şu kısayım hatta. Şöyle, şöyle kısayım.
Olacak.
Bakın.
Üzere e, görüşürüz.
Neyse zaten ben sonda sesi zaten arkadaşlar e, bakayım. Sonda sesi aynen kısmış. E, clip speed var arkadaşlar. E, bu sesi indirelim şeyini. Clip speed'de şu arkadaşlar, mesela e, hızlandırma arkadaşlar. Videoyu hızlandırıyor, yavaşlatıyor. Şuradan arkadaşlar add clip speed yapabilirsiniz.
Bir de şuradan yapabilirsiniz. Efekt eklendi diyor arkadaşlar. Şunu delete yapalım. Şunu delete yapalım. Bunun kullanımı şöyle arkadaşlar. Silmeyi zaten artık anlamışsınızdır. Delete. Videoyu uzatırsanız hmm, heh, pardon. Şuradan tutacaksınız arkadaşlar. Uzatırsanız video yavaşlar. Kısaltırsanız video hızlanır. Yapalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar video çok kısa. Bitti. Şimdi video çok uzadı. İşte böyle arkadaşlar. Bunun da kullanımı böyle Clip Speed'in. Hızlandırıyor. Ses bu arada inceliyor arkadaşlar hızlandığımı. Yavaşladı da kalınlaşıyor yani bunu e, biliyorsunuzdur belki. E, Visual Effect arkadaşlar. Bu da bakın yeşil yaptı. Bu arkadaşlar e, bu da arka temayı şurada gösterdiği gibi yapıyor ama şunu sileyim. Olmadı. Dur biraz iler-, ileriden yapayım arkadaşlar. Hı. Hmm. Ha, şuradan yapayım. Sıkıntı değil arkadaşlar. Mesela şu, evet bu oldu. Bu da arkadaşlar mesela şurada bir renk var. Bunu koydum. Ee, arkadaşlar bu bunda işe yaramıyor. Özür dilerim. Zaten burada gösteriyor nasıl yerlerde işe yaradığını. Bu arkadaşlar mesela şu şurada adam var. Arkasında e, mesela bakın yeşil var. Bunu koyduğunda siyah oluyor. Bende böyle bir şey olmadığı için videoda olmuyor. Büyük ihtimalle bu ikisinde de öyle bir şey olmadığı için olmuyor. Ee, işte bu ikisi arkadaşlar sürükleyip deniyorsunuz ne olduğunu. Ee, söyleyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. Bundan sonraki serinde, bundan sonraki videomda özür dilerim. Ee, temel ve yani son bilgileri vereceğim ve eğitim serisi bitecek. Söyleyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. Ee, tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere.